Soruyorum. Çukur'da oynadınız mı?
Soru net. Çukur'da oynadınız mı?
Evet. Ha?
Aile bağlarım çok güçlüdür.
Aile her şeydir. Aile her şeydir.
Ayrıca kardeşimle beni birbirimize çok benzetirler.
Kardeşimle birbirimize çok benzeriz.
Aile bağlarım kardeşiyle mi?
Kaçırmam. E beni hangi dönem dizisinden tanıdığınızı hala hatırlayamadınız mı?
Alt tire elli beş Samsun, Samsunlular için açtım özel olarak. O yüzden e, gönlümün en nadide köşesinde her zaman Kuzgun olacak. Bunun da altını çiziyorum. Saygılar Kuzgun. Evet.
Kuzgun!